Aga rüzgar esiyor. Şurada oturuyorum. Ayağa kalktım dedim kuşlara bakayım. Şu tarafa bir döndüm. Bir şey inmiş paçalık böyle şekerimsi bir şey. Gel gel gel. Bakayım şöyle biraz daha yem atayım da. Şuradan cebime var, hiç görmedim kuşun ne zaman inmiş. Şurada çok rüzgar var. İnsanın yüzüne doğru vuruyor. Bugün de keyifsizim. Şimdi döndüm şuraya bakayım bir bakacağız hep beraber. Neyin nesi? Paçalı bir şey de. Ya Mardin ya kelebek ya dönek. İkisinden iki üçünden biri. Dur bakalım. Gel. Ha, bakın şurada şekeri. Ne bu Mardin'e benziyor. Gel. Mardin mi? Bilmiyoruz ki. Bu ne zaman inmiş? Gel oğlum gel. Bakar mısınız? Dalyan babacan bir şey. Aç mı bak. Hiç bakmıyor ki yeme. Gel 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 gel. Bakın orada. Şekeri bir şey. Ne ara inmiş anasını ben hiç görmedim onu. Tam da kuşları kaldıracaktım ha karşıya gitsinler diye. Gel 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 gel. Gel gel. Şimdi böyle kendiliğinden inmiş. Bilmiyoruz şimdi kuşta oyun var mı yok mu? Mardin mi? Büyük ihtimalle Mardin de. Bakalım bize yar olacak mı? Böyle çok Mardin var gelip gelmiyor. Bakalım yaklaştığı zaman devam ederiz. Kuş burada zaten. Bakın şurada. Gel gel gel. Ben buna en iyisi kapıyı açayım kuşlara. Gel oğlum gel. Başka türlü inmez bu kuş yoksa. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Yoksa bu kuşlar tavandan alçalmaz aşağı. Gel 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 gel. Az önce gelmiş kafamın üstüne. Kuşları çağırdım ama geri kaçıyor. Ben ayağa kalkınca ne oluyor? Benim kuşlar hemen yukarı kuş da korkuyor. Gel gel.
Gel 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 gel. Şimdi bir durdurayım da ben bunlara yem vermeyi bırakalım. Bunlar yoksa böyle zırt pırt yukarı çıkıyor. Geldiği zaman gene açarım.